Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere e, Kronos M F iki yüz Pro Max modeli. Cihazımız dört antenli dokuz voltluk pille çalışıyor. Bakın arkadaşlar, boş boru değil. Metale duyarlı, altın, gümüş, dere yatağı, kaya kasası, su sondaj boşluk çalışmasında da iki yüz metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Sondajçı abiler için söylüyorum. Arkadaşlar yaklaşık bir buçuk iki seneden beri bu cihazın satışını yapıyoruz. Hedef Dedektör bünyesinde. Hedef Dedektör kırk altı senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Ben Taner Taşkın. Bu firmada Hedef Dedektör bünyesinde yirmi altı seneden beri bu firmada ekmek yiyorum. Sattığımız ürünler Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan ürünleri satıyoruz. Bakın arkadaşlar, dile kolay. Firma kırk altı sene, yaklaşık sattığımız ürün bir buçuk iki seneden beri ve Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan ürünleri satıyoruz. Ve boş boru değil, yani normal elektronik. Antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Define amaçlı yirmi metreye kadar su sondaj boşluk çalışmasında da iki yüz metreye kadar derinlik alma imkanınız var. Arkadaşlar cihazın tanıtımını yapmadan önce P T T Kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Kutunun içine baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ve Tayvan malı pointerimize geldi. Bakın mükemmel bir derinlik, maksimum on beş santim. Objenin büyüklüğüne göre. Yani küçük objede beş santim, on, on beş, yani on beş santim, bilemedin on sekiz santime kadar metale duyarlı. dokuz voltluk pille çalışıyor. Mükemmel bir cihaz. Tayvan malı. Bu üründe hedef dedektör bünyesinde ikili kombinasyon yapabilirsiniz. Hediye değildir. Kredi kartına peşin fiyatına dört taksitle alma imkanınız var. Ama şu an bir kampanya var. Kartla alakalı, yani kart, kredi kartına taksit yapmıyoruz. Peşin P T T Kargo getirir. Kutunun içine bakarsınız. Bakın arkadaşlar, bu cihazın Kronos M F iki yüzün satış fiyatı on altı bin lira. Bu satış şeyinde on dört, üç bin lira da pointer, maksimum on yedi bin lira. Kargo masrafı her şey dahil on yedi bin lira. Kutunun içine bakarsanız on yedi bin lira ödeme yaparsınız. Ve metal dedektörü. Hani diyorlar ya otoboka ötüyor diye şey yapıyorlar. Teleskopik başlığı ayarlaması. Normal cihaz stabil bir şekilde çalışıyor. İki tane kalem pille çalışır. Demir bölümünü kapattığınız zaman cihaz sadece değerli metallere sinyal verir. Yani altın, gümüş ne, neredeyse onun sinyalini verir. Bu şekilde bu üründe ya, e, hedef dedektör nokta com sitemizden veyahut da beni ararsınız telefonla. Kutunun içine bakıp baktıktan sonra parasını verip alırsınız. Bakın arkadaşlar, yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Neden? Çünkü satana kadar abicim abicim sattıktan sonra cihazlar sahte ürünlerdir. Çalışmaz, elinizde kalır.
Günün bombası görüntüleme cihazı hedef dedektör bünyesinde Adrenalin marka Secret Imaging tablet normal. İsterseniz baston tipi kullanabilirsiniz. Normal adımlarla ilerlediğimizde maksimum derinlik altı metre. Toprağın altında ne var ne yok hepsini altı metreye kadar sana tablette ekranda gösterir. Ha ben teleskopik baston e, kullanmak istemiyorum derseniz de sensörlü bacağa bağlıyorsunuz. Adımlarla ilerledik. Ekranda bulunduğunuz noktada ekranda altı metreye kadar sana ekranda yansıtır, gösterir. En yakın zamanda hedef dedektörü, yani ben Taner Taşkın, en yakın zamanda arazi test çalışması videolarını YouTube kanalımda atacağım. Sizlere de paylaşacağım. Bakın arkadaşlar, YouTube kanalı dedik de malum piyasada YouTuber'lar çoğaldı. Adam boş boruyla, boş boru dedektör şeyle, dedektör demeyeyim, boş boruyla beş dakikada altı dakikada her kayanın içinde mübarek, her kayanın içinde altın mı olur? Define mi olur? Yani bunları inanmayın arkadaşlar. Bunlar boş muhabbet. Firmamız kırk altı senelik firma. Ben yirmi altı seneden beri bu sektörde, bu firmada ekmek yiyorum. Öyle YouTuber'ların kucağına düşmeyin lütfen. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmayı tercih edin. Çünkü malum sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık, takılan bir şey olsa da alo diyebilirsiniz A'dan Z'ye. Yani dedektör Ahmet, Mehmet nasıl, nasıl bilirsiniz, nasıl edersiniz arayabilirsiniz. Telefonlarım sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Köklü firma, hedef dedektör, kırk altı sene firmada yirmi altı seneden beri ekmek yiyorum. Şu an arazi bir kısa bir test çalışmasını yapalım. Zaten kendini ispatlamış bir cihaz. Cihaz nasıl tepki veriyor ona bir kısa bir tanıtımı yapayım size. Altın konumunu açtım. Bakın arkadaşlar, normal cihazı tuttum. Cihaz taramasını yapıyor. İlerliyorum. Cihaz normal kendini attı geri. Şey, sol tarafa doğru. Ben ilerledikçe cihaz kendini atıyor. Yani altını geçtin diyor. Üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor, stabil bir şekilde dönüyor. Arkadaşlar altın konumundan gümüş konumuna aldım. Yine söylüyorum, boş boru değil, dokuz voltluk pille çalışıyor, full elektronik. Şu şekilde tuttuğumuz zaman cihaz taramasını yapar. Altına es geçiyor. Gümüş, e, gümüş konumunda. Bakın altının yanından geçiyorum. Hiç bir tepki yok. İlerliyorum. Gümüşü geçtim diyor. Tam üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor, stabil bir şekilde dönüyor.
Altında gümüşte nasıl tepki veriyorsa define kasası, dere yatakları, ee, nasıl insanı, kaya kasalarında define altın bulmanız için de araziye çıktığınız zaman bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Cihaz bulunduğunuz arazide, tarlada, top sahasında her tarafta kayalar var. Ama kayalarda hangisinde altın var, hangisinde yok. Cihazı tuttuk. Cihaz bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol yapıyorsa orada hiçbir şey yok demektir. Ama cihazı tuttuk, cihaz taramasını yaptı, döndü, arka kaleyi gösterdi. Dönüyoruz, sağ kornerden, sol kornerden tutuyoruz. Bizi kale ağzına kadar getiriyor. Tam üzerine geldiğinde nokta atışı yapar. Ve üzerine geldiğinde burası der. Derinliğini de antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa